Merhabalar arkadaşlar, bugün Atlantis Metaverse projesiyle karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, kayıp kıta Atlantis'i keşfetmeye hazır mısınız? Yeni bir Metaverse projesi olan Atlantis Metaverse, çok keyifli P V E ve P V P, yani tek başınıza oynayabileceğiniz ve karşılıklı savaşabileceğiniz çok keyifli bir proje olmuş. Proje fantezi temalı bir strateji oyunudur. Projenin en hoşuma giden noktalarından bir tanesi daha yeni satışa çıkacak olması ve karakter sistemlerinin tam olarak oturmuş olması. Ka-, yani oyundaki en güzel noktalardan bir tanesi de itemlerin oyundan düşürülebiliyor olması ve aynı zamanda da satın alıyor olmanız veya elinizdekini de satabiliyor olmanız. Şimdi bu projeyle ilgili daha anlatmamız gereken çok şey var. var. Play to earn diye geçiyor zaten oyunun mantığı. Oynadıkça kazanabiliyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi P V P sistemleri var. Yani karşılıklı olarak savaşabiliyorsunuz. P V E sistemi var. Oyun tamamen, e, sizin dungeon yapıyor olmanızla da aslında kazanmanıza artı katıyor. Guild sistemi var. Guild sisteminin olması da sizin kendi arkadaşlarınızla gruplar oluşturuyor olmanızla eşdeğer, çok keyifli olabileceğini düşünüyorum. Bu noktada birazcık da ev satışlarından bahsedelim. Yer satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir artı olmuş. N F T markette de itemlerinizi bulduğunuz şeyleri satabiliyorsunuz. Bu da güzel bir artı olmuş. En büyük artılarından bir tanesi ise V R e-spor turnuvaları ve normal e-spor turnuvaları ilerleyen zamanlarda düzenleyeceklerini bizlere belirtiyorlar. Şimdi birazcık devam edelim. Şimdi söylemiş olduğum gibi sevgili arkadaşlar, şu an CoinMarketCap'te bir, e, listelenmesi olmadığı için, e, iki bin sekiz yüz kişi tarafından, iki bin dokuz yüz kişi tarafından neredeyse takip ediliyor. Şu an bir datası yok. Bu, e, bir artı mı eksi mi göreceğiz. Ben bir artı olacağını düşünüyorum. Medium sayfalarını oluşturmuşlar. İlk gün I D O'su başlamak üzere yedi Aralık'ta saat birde başlıyormuş. Twitter hesaplarında şu an yüz kırk dört bin takipçi var ve yani coinlerden anlayan belirli kişiler tarafından da takip edilmeye başlanmış.
Bakalım başka neler var. Hemen web sitesini inceleyelim. Web sitesi çok çok profesyonel bir web sitesi olmamış. Onu size söyleyebilirim ama ilk etapta en azından çıkış için güzel bir nokta. Karakterleri görebilirsiniz. Mekanları görebilirsiniz. Setler var. Bu setleri aldığınızda daha hızlı vurup veya daha iyi kontrol edebiliyor olacaksınız karakterinizi. Yol haritaları içerisinde ilk çeyrekte, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde, e, P V E sisteminin tamamlanacağı, günlük questleri yapabiliyor, yani günlük görevleri yapabiliyor olacağınız bize belirtilmiş. Raid Boss sistemi geliyormuş. Yeni yıl eventi, yani yeni yıl etkinliği olarak bizim karşımıza, e, çok hızlı çıkacağı görünüyor. E, craft sistemi açılacakmış. Bu da güzel bir artı. Açık P V P sistemi olacakmış. P V P arena geliyormuş. Bu da güzel bir artı. İkinci çeyreğe bakalım. İkinci çeyrekte Dungeon sistemi geliyor. İkinci P V E sistemi. Güzel. E-spor turnuvası düzenlenecekmiş. Gayet güzel. Ve bu iyi bir artı kazandıracaktır. Üçüncü çeyreğe bakalım. Pet sistemi geliyormuş. Oo. İyi, güzel. Guild sistemi üçüncü çeyrekte gelecekmiş. İyi. Dördüncü çeyreğe bakalım. I D O düzenlenecekmiş. Ha, ikinci dünya dördüncü çeyrekte gelecekmiş. Aslında geniş kapsamlı bir World of Warcraft gibi veya bir, e, M M O R P G gibi bir oyun düşünebiliriz bunu. E, iki bin yirmi dörtte de V R sistemi geliyormuş. İyi, fena değil yani, en azından bize bir umut vaat ediyor. C E O'sundan tutun C T O'suna kadar, oyun designer'ına kadar bütün ekip tamamen, e, ortaya çıkartılmış durumda. Bu çok güzel bir artı. Çok fazla partneri var. Bu da çok güzel bir artı kazandırıyor. Medium sayfasından tutun, yani LinkedIn hesabına kadar olması da bize ayrıca güven veriyor diyebiliriz. Değişik bir oyun geliyor. Çok keyifli olacak gibi görünüyor. Bakalım yani, e, merakla bekliyor olacağız. Umarım hepimiz kazanırız. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada arkadaşlar. Sadece incelemenizi istiyorum.